Bir zamanlar güzel bir prensesi kurtarma görevine çıkan yakışıklı bir prens varmış. En yüksek kulenin en yüksek odasına çıkması
Ve kalın perdeleri açarak onu bulması.
Ne var?
Prenses Fiona?
Balayına çıktı.
Nasıl yani?
Kahramanlarımız
Hadi Shrek, trafiğe takılmak istemeyiz.
yeni bir yolculuğa çıkıyor ve uzak bir ülkeye gidiyorlar.
Wow. Evet, harika bir şapka.
Prenses Fiona'nın
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
kocasını göstereceği bir yere.
Kızımız bir canavarla evlenmiş. <laughs> Bataklıktan çıkan bir devle.
Bence orası çocuk yetiştirmek için harika bir yer.
Bunu düşünmek için biraz fazla erken değil mi acaba?
Kesinlikle. Yemeğimizi yiyelim.
Harold!
Shrek!
Fiona!
Eşek!
Yemekte ailenin bir arada olması ne güzel.
DreamWorks Pictures sunar.
Ah, affedersiniz, çirkin üvey kız kardeşimi arıyorum. Aa!
Eski dostlar
Shrek ve eşek yeni bir serüvene atılıyorlar.
ve birkaç sürpriz.
Çizmeli kediden merhamet dilenin. Hadi, cesaretiniz varsa gelin.
Üzgünüm, can sıkıcı konuşan hayvan orayı çoktan kapıldı bile.
Çok yakında sinemalarda.
Yolculuk bitmiyor abiciğim.
O halde eğlenmenin bir yolunu bul eşekçi.
Aa!
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play.